Kayıp Pati İzleri. Küçük Arda, sabah uyandığında odasının kapısının önünde minik pati izleri gördü. "Bu da ne?" diye şaşırdı. İzler, halının üzerinden geçerek salona kadar gidiyordu. Arda merakla izleri takip etti. Mutfağa vardığında annesine sordu. "Anne, evde bir kedi mi var?" Annesi gülümseyerek başını iki yana salladı. "Hayır tatlım, ama belki bir sürpriz seni bekliyordur," dedi. Arda heyecanlandı. İzler, bahçeye açılan kapının önünde bitiyordu. Kapıyı açınca, çimenlerin üzerinde minik, beyaz tüylü bir yavru kedi gördü. "Vay canına! Küçük bir kedi!" diye sevindi. Kedi ona sevimli gözlerle baktı ve miyav dedi. Arda hemen eğilip onu sevdi. "Senin adın ne olsun?" diye düşündü. Annesi gülerek, "Belki de Pati olabilir. Çünkü Pati izlerini seni bulman için bırakmış," dedi. Arda gülümsedi. "Harika bir fikir. Hoş geldin, Pati." Ve o günden sonra Arda ile Pati en iyi arkadaş oldular. Son.